Merhaba arkadaşlar. Şimdi veri tabanı bağlantısı yapacağız. Veri tabanı bağlantısı yapmamız için öncelikle bir katman belirlememiz lazım. Hangi katmanda çalışacağız? Tabii ki Data Access Layer katmanında çalışacağız. Data Access Layer katmanındaki Concrete klasörünün içerisinde çalışacağız. Concrete neydi? Bizim bağlantı linklerimizi tutan klasörümüzdü, değil mi? Concrete klasörünün üstüne geliyorum. Add diyorum ve buradan bir sınıf oluşturuyorum. Sınıfımın adını da context olarak belirliyorum. Context ne demek? İçerik demek. Bakın burada yazıyor context. Sonra oluşturduğum sınıfta öncelikle şu kısmı kontrol ediyorum. Using kısmında kullanacağım kısımda Microsoft nokta Entity Framework Core kısmı gelmediyse burayı manuel olarak kendiniz girin. Yoksa buradaki kodları tanımayacak. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk başta şurası var. Şu kısım. Class context kısmı gelir. Siz buna bir erişim belirleyici olarak public atamanız gerekir. Neden? Çünkü her yerden erişilebilir olmasını istiyorum. Sonra buna bir miras vereceğiz. Mirasımız ne? DB Context. DB Context'i neden verdik? DB Context'in görevi şudur. Entity Framework Core'a ait kullanacağımız metot ve property'leri getirmek için biz bu DB Context'i kullanmamız gerekir. Daha sonra burada şu kısımda Override on Configure'un kullanacağız. Override on Configure'un yazdığınızda şu kısım gelecektir. Parantez içindeki kısmı silersiniz ve burayı kendimize uygun bir şekilde birazdan ayarlayacağız. Şimdi Override on Configure'un bize ne işe yarar? Bu üstüne yazmak için mesela üstüne bir kod entegre etmek istiyoruz ve alttaki kodu kullanmak istemiyoruz. O zaman override komutunu kullanıyoruz. Override bize üstte yazma işlemi için kullanılır. Alttaki kodu geçersiz kılar. Devam ediyorum. Bakın burada erişim belirleyicini protected olarak belirlemişti. Kendisi default olarak belirledi ve burada onConfigure'un ismini de belirledik ve şimdi bu kısım bizim için önemli. Bakın burada DB Context Options Builder diye bir sınıfımız var ve bu sınıftan da Options Builder diye bir parametremiz var. Şimdi Options Builder parametresi bize ne işe yarar? Bağlantı adresini yazmamız için bu parametreyi yazmamız gerekir. Bakın buradaki parametre bize bağlantı adresi sağlar. Bağlantı adresimize gelip burada Options Builder nokta diyoruz. Ne kullanacağız? SQL Server kullanacağız. Use SQL Server dedik. Daha sonra parantez içimize server eşittir dedik. Şimdi server'ımızı yazacağız. Server'ımızı nereden, bakın bu desktop yazan kısmı nereden alıyoruz? Burada veri tabanımızı açtığımızda şurada server name'i olan bu kısmı alıyoruz. Eğer açıksa size şu tuşa basarsanız bu ekran karşınıza çıkacak. Şimdi buradakini kopyaladım ve buraya aynı şekilde yapıştırdım. Sonra Initial catalog diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Bu bana veri tabanının ismini veriyoruz. Burada veri tabanı ismi eğer verilmişse daha önce buraya o ismi yazarsınız. Verilmemişse DbEdukator olarak ben belirledim. Şimdi devam ediyorum. Bakın bu kısımda şurada. Burada da diyor ki veri tabanına kullanıcı adı ve şifre kullanarak giriyor musun? Hayır, ben kullanıcı adı ve şifre kullanarak girmiyorum. Onun için burayı true yapıyorum. İlerleyen kısımda diyelim ki biz bunu bir sunucuya taşıdık ve bunu bir canlı ortama koyduk. O zaman ne yapacağız? O zaman buradaki şu kısmı siliyoruz. Şuradaki security kısmını siliyoruz ve buraya User ve pasaport kısmını ekliyoruz. Sunucu için user ve pasaport kısmını ekliyoruz ve bu şekilde canlıya taşırken kullanmış oluyoruz. Şimdi daha önce biz DB First yaklaşımıyla MVC CView projesini gerçekleştirmiştik. Orada bu tür işlemleri nereye tutuyordu? Hangi klasör? Web config tutuyordu, değil mi? Web config'de yapıyorduk. Web config'e ait. Ama burada web config yok. Onun için ben böyle bir şey oluşturmak zorundayım. İşlemimiz bu kadar. Bağlantıyı bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz.